Bir el lazım. Bir el lazım. Bir el lazım.
Babanın da ödü patlardı küçükken hayvanlardan. Aslında sende onu hatırlatan o kadar çok şey var ki. Yeni yeni fark ediyorum. Sen de benim oğlumun yadigarısın. Mine gibi, Tuğrul gibi. Sen de benim torunumsun.
Bana neden bu kadar iyi davranıyorsunuz gerçekten anlamıyorum.
Çünkü babana bir söz verdim. Hoş vermeseydim de bir şey fark etmezdi. Çünkü sen onun kanını taşıyorsun. Nasıl olsa günün birinde seni bulur gene bağrıma basardım. Ailem benim için çok önemlidir kızım. Sen artık benim himayemdesin. Hiç kimseye ihtiyacın yok. Seni büyüten kadına arkanı dönecek değilsin elbette. O da başımızla beraber istediği kadar misafirimiz olur.
Çiftliğin satışını istememden korktuğunuz için mi bu kadar iyi davranıyorsunuz bana?
Ay, hiç güleceğim yoktu. Bizim variyetimizin süsüdür bu çiftlik. Buna gelene kadar. Hem niye satasın ki burayı? Para lazımsa istediğin kadar alırsın. Mine her para lazım olduğunda çiftliği mi satıyor ha? <laughs> Senin çok çetin bir hayatın olmuş. İnsanlara güvenmek kolay değil. Ama burası bir aile yuvası. Senin geldiğin yerden biraz farklı. Sen bize zaman ver. Nene torun bir kucaklaşalım, bir anlayalım, bir dinleyelim. Maddiyat işin en kolay kısmı. Sen at binmeyi biliyor musun?
Yok, korkarım ben, hayır.
Tamam o zaman. Yarın sabah ilk iş ben sana öğreteceğim. Benim çok huylu bir atım var. Ben artık binemiyorum. Senin olsun, sen binersin.
Gerçekten mi? Yok, hayır. Ee, sağ olun Hayriye Hanım. İstemem.
Babaanne.
Babaanne. Tamam, babaanne.
Her şey. Hadi ben sana atımı göstereyim.
Tamam.
Nerede kaldı ki bu benimki?
Zemzem. Hayriye Hanım akşam herkes konakta yemeğe bekliyor. Bir saate kadar hazır olun. Gelip alacağım sizi. Onlar Gülizar'la önden gittiler.
Beni de mi?
Tövbe estağfurullah. Seni de tabii ya. Hazırlan hadi bir saate kadar. Sen de gel bana bir şeyler ver giyeyim. Kasabada işim var.
Aa, niye öyle önden önden gittiler ayol? Ben gelemem akşam ayrıca. Üstüm başım yok, hiçbir şeyim yok yani. Ben beklerim Gülizar'ı burada.
Benim hanım sana temiz bir şeyler verir. Hadi hazırlanın. Bir saat sonra gidiyoruz.
Aa.
Gel sen. Geç.
Ben çok mutlu olacağımıza inanıyorum aşkım. Ama böyle zaman geçtikçe sinirlerim bozuluyor. Uzun yıllar bekledim ben seni. Babam hastalanmadan önce evlenmek üzereydik. Sonra dünya kapkaranlık oldu. Şimdi o yok. Ama hayat devam ediyor. Bizim yeni planlar yapmamız lazım seninle. Benimle ilgili duyguların değişmedi değil mi?
Ya anlıyorum tabii şimdi herkes senin üstüne geliyor tabii.
Murat, tekrar soruyorum. Benimle ilgili duyguların değişti mi?
Hemen yapın şu nişanı, düğünü. Ben görürüm görmem ama içim rahat. Onun huzuru sensin.
Tabii abi tabii biz seni yormamak için erteledim.
Hemen evlenin. Biliyorum kızımı çok mutlu edeceksin. İçim rahat benim.
Hayır Mine, değişmedi. Sen ne zaman istersen başlarız işlemlere.
Tamam o zaman.
Ben bugün bir ev için peşinat verdim. Ee, kredi çıkınca gidip alacağım. Çiftliğe de çok uzak değil.
Ama hayatım ben buralarda oturmak istemiyorum ki. İstanbul'da Boğaz'da oturmak istiyorum ben. En büyük hayalim bu benim. Ne olur tıkılıp kalmayalım burada.
Mine benim işim burada.
E orada da açarız bir klinik, ne var ki?
Ya çok merak ediyorum. Sen benim hayatımın herhangi bir kırıntısıyla hiç ilgileniyor musun? Benim yıllardır burada oturtmaya çalıştığım, gece gündüz çalıştığım bir kliniğim var. Hiç umrunda değil değil mi bunlar senin?
Ah Murat. Yani yakında evleneceksin ve müstakbel eşine danışmadan gidip kendi kendine ev beğenip alıyorsun öyle mi? E bana danışmak hiç aklına gelmedi mi?
Ya bilmediğim bir yer değil. Benim değirmen.
Değirmen mi? Delirdin mi sen Murat? Beni değirmende mi oturtacaksın?
Neden? Çok güzel olmaz mı?
Efendim babaanneciğim. Buyurun.
Tamam tamam babaannemle konuştum ben. Geliyoruz zaten, yoldayız. Tamam.
Geç. Allah Allah.
Canım.
Hı.
Bizi hemen eve bekliyorlar.
Tamam gidiyoruz zaten.
Ama babaannem yemeğe bekliyor. Yetişiriz değil mi?
Yetişiriz yetişiriz. Klinikteki işim kısa zaten. Merak etme.
Aynen konuştuğumuz gibi. Dediklerimi harfiyen yapacaksın. Anlaştık mı? O kafanı da dik tut. Sen benim torunumsun. Bir daha seni öyle süklüm püklüm görmeyeceğim. İpleri eline al.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster. Bize.